Dördüncü periyot Ted başlattı mücadeleyi. Dibe indirilen top. Ares girdi araya. Ares dördüncü periyotla yeniden oyunda. Ares getirdi Emin Ali. Emin şutu var. Olmadı. Seken top tekrar Emin Ali aldı ama yerde aldı topu. Deniz Efe. Deniz Efe pası Ares. Ares yüklendi. Can'a bıraktı. Can. Ares. Ares. Turnike. Faul dediğim var. Steps kararı var. Ted başlayacak oyuna. Emin Ali ayakkabısını bağla. <laughs> En sevdiğim pozisyon. Vavi o hani hakem, hakim. Olayın yargılayıcısı, ceza vericisi, sahanın her şeyi ama böyle ayakkabı bağlıyorlar bu onda. <laughs> Çok acayip hoşuma gidiyor yıllardır bu. Ares yapıştı topa, paylaşılamayan top kararı gelecek. Hücum sırası Petna'nın. Petna hücum olacak. Ares başlayacak oyuna ama Ted'de oyuncu değişikliği var. Ares Emin Ali aldı. Emin Ali Ares'e pası. Sürekli top kaybediyorlar. Topları tutamıyorsunuz abi. Niye böyle bugün? <clears throat> Ted hücum var. Çınar gelecek Gastoro'yla. Petna'da bomboş. Baktı önü. Faul dedi. Basket faul. Emin Ali geç kaldı biraz. Basket faul yaptı. Çınar geliyor oyuna. Petna'da yirmi yedi yirmi iki skor. Bir de serbest atış kullanacak Ted faul çizgisinden. Emin Ali oyun kenarında. Çınar oyunda. Koca Çınar hoş geldin. Atış. Basket geldi. yirmi yedi yirmi üç farkı dörde indirdi. Bak şimdi Deniz Efe ile Ares'e dikkat edin. Can içeride tuttu ama top rakibin. Ted hücum var yeniden. Can geldi baskıya. Kazandı topu Can. Can geri dönme.
Ata geliyor oyuna. Can oyun kenarında. beş faulle. Can maçı bitiremedi. Ted başlattı oyunu. Yüksek pas. Şut. Olmadı. Deniz Efe. Deniz Efe tekrar yattı. Kazandı topu Deniz Efe. Ares. Faul düdüğü var. Hakemler oyunu dengeleyeyim derken oyunu gerdiler. Ares ve Deniz Efe. Pas içeri Ata. Ata abi. Faul düdüğü var. Ata iki serbest atış kullanacak faul çizgisinden. Olmadı ilk atış Ata. Ata Karabulut. İkinci atış. Olmadı. Ares aldı reboundu. Ares baktı önü boş geldi. Turnike çok hızlı. Ted aldı savunma reboundu. Ted çıkmaya çalışıyor. Petna baskısı var. Hücum alanına geçirdiler topu ama Aksel. Aksel döndü. Deniz Efe. Deniz Efe geldi. Deniz Efe içeride. Faul var. Turnike olmadı. Ata çekti rebound. Tekrar Deniz Efe bomboş. Yaptı basketi. yirmi dokuz yirmi üç. Fark altı sayı. Ted geliyor. Turnike. Oba. Şov yaptı resmen. yirmi dokuz yirmi beş. Fark dört sayı. Ares başlattı. Deniz Efe. Deniz Efe geldi. Deniz Efe indi. Aksel. Bomboş. Aksel. Piksel. <laughs> otuz bir yirmi beş. Ted geliyor yeniden. Bak bak hareketlere bak. Faul Deniz Efe. üç oldu Deniz Efe. Faulü takım halinde. Üçüncü faulü Petna'nın. yedi dakika yirmi beş saniye var. Aksel kenarda. Berk oyunda. Petna'da tekrar oyuncu değişikliği. Ted'de de oyuncu değişikliği var. Güle güle abi. Tatlı abi. Ted başlattı oyunu. Can.
Geldi içeri. Blok Deniz Efe'den. Deniz Efe gönderdi pası. Çınar. Çınar. Çınar harikasın. <laughs> Oh, şut çok hızlı. Ata dokundu, bozdu rakibi Berk. Berk'in topunu kazandı Ted. Turnike ve basket. otuz bir yirmi yedi. Ares başlattı oyunu Ata. Mola var. Mola isteği var. Petna molası. otuz bir yirmi yedilik skor var. Son yedi dakika içindeyiz. altı elli altı kalan süre.
Can hangi sorunu? Oktay. Hangi sorunu? Tam zaman geliyor ama spor da gelir. Mart Koç yaptı o zaman sporcu. Ben aynı zamanda
Petna başlayacak oyuna. Petna. Ares. Deniz Efe. Ares. Gönderdi hücum alanına Ata. Ata indirdi Çınar. Çınar döndü. Deniz Efe. Ares. Ares zorladı. Ares şutu. Olmadı. Rebound mücadelesi. Can kazandı. Söktü topu. Hızlı hücum Ted'in. Çınar ve Deniz Efe geldiler rakibin karşısına. Can geldi içeri. Turnike. Faul düdüğü var yine. İki serbest atış kullanacak Ted. Faul çizgisinden.
İlk atış olmadı. İkinci atış olmadı. Deniz Efe gönderdi hücum alanına. Çınar. Çınar döndü. Ata olmadı Ata. Tekrar Çınar. Çınar dokundu ama top Ted'in. Deniz Efe savunmada. Faul düdüğü var. Deniz Efe de beşlemiş. Emin Ali geldi oyuna. İlk atış olmadı. İkinci atış olmadı. Ata. Faul düdüğü var. Şimdi faulleri dengeliyoruz. Ares. Ata. Tekrar Ares. Ares geçti. Ares içeride. Olmadı. Tekrar aldı reboundu. Döndü Berk. Berk. Faul düdüğü var bir kez daha. Dördüncü takım faul oldu. Ted'in de. Petna başlayacak oyuna. Ares. Emin Ali. Tekrar Ares. Ares. Ares pası Ata orayı terk etmişti ama yetişti topa. Döndü Emin Ali. Şut geldi Emin Ali. Olmadı. Top dışarıda. Ted gelecek hücuma yeniden.
Başladı oyunu Ted. Hızlı hücum var. Döndü ters tarafa. Dipten şut ve basket. otuz bir yirmi dokuz skor. Ares gönderdi pası Ata. Ata geçti rakibini. Ata, Ata Karabulut içeride, ateş de olmadı. Tekrar Ata. Ata indirdi. Berk yaptı basketi. He. otuz üç yirmi dokuz. Fark yeniden dört sayı. Pas yüksekte de çıkmadan topu çevirdi. Emin Ali geçirmedi rakibini. Ted hücum var. Pas ters tarafa. Bir şut daha olmadı bu kez. Ares aldı reboundu. Ares döndü. Ata. Ata Çınar'a. Çınar terse döndü. Emin Ali şut olmadı. Rebound Ted'in tekrar. Çıktı hücum alanına. Turnike gelecek. Faul düdüğü var. Emin Ali iki serbest atış kullanacak Ted faul çizgisinden. Biçarço gelecek oyuna. Can Atayı kenara aldı koç dinlenmeye. <laughs> İki serbest atış kullanacak faul çizgisinde Ted. İlk atış olmadı. İkinci atış yine olmadı. Ares aldı reboundu. Ares döndü Berk'e. Berk. Berk çizgi kenarında faul düdüğü var. Berk iki serbest atış kullanacak faul çizgisinden. Mola var yine. otuz üç yirmi dokuz, dört dakika dokuz saniye var kalan süre. Ted molası bu kez.
Berk servis atışları kullanacak Petna adına. İlk atışı yaptı Berk. otuz dört yirmi dokuz. Aferin Berk, aferin. Olsun. Ted başlayacak oyuna. Ares baskısı var. Ares bası. Ata tekrar oyunda mola dönüşünde. Steps kararı mı geldi? Evet. Artık çalmaya başladılar. <laughs> Maçın iç periyodunda oyunu dengelemek için idare ediyorlardı onları ama artık çalmaya başladılar. Ata ve Ares. Ares döndü. Biçaço. İndi Biçaço. Döndü geriye. Ares'e bıraktı. Ares zorladı Ares. Şutu panyanın kenarından dönen top. Savunmanın ellerinde Ted çıkacak. Ares baskısı. Kazandığı gibi kaybetti topu tekrar. Pas yüksek. Çınar karşıladı rakibini. Ted hücum var. Berk döndürmedi. Turnike blok var savunmada. Tekrar top Ted'in. Şut olmadı. Tekrar üç, iki, bir. Şut. Değdi son anda. Değdi değdi. Petna. Ares'le çıkmak istiyor. Ares. Top dışarıda. üç dakika on bir saniye artık kalan süre. Petna başlayacak. Ares ve Ata. Ata hücum alanında Çınar'ı buldu. Çınar. Tekrar Ata. Pası Berk. Berk gitti. Berk. Paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası Ted'in.
Ted'de oyuncu değişikliği var. Ted başlatacak oyunu yeniden. Pas yukarı. Son üç dakikaya girdik artık karşılaşmada. beş sayılık fark. Petna üstünlüğü. Ted hücumu. Şut. Olmadı. Çınar. Çınar gönderdi pasını. Ares geliyor. Ares içeride. Turnike. Olmadı. Savunma aldı reboundu. Ted çıkacak. Hızlı hücum Ted'in. Şunların güzelliğine bak ya. <laughs> Şut. Basket. otuz beş otuz, otuz dört otuz bir özür diliyorum. Ata topu kazandı Ted. Ama tekrar kaybetti. Biçarço mücadelesi. Ares aldı topu. Ares pası Çınar alamadı. Berk sodada yatıyor. Berk döndü. Olmadı. Tekrar alır mı? Dokundu topa Berk. Ata. Ata pası. Ares şut geldi. Olmadı. Savunma topu sahibi. Son iki dakika artık. Çınar geldi savunmaya ama dokunamadı topa. Ata dokundu. Bir bozdu rakibi. Ata dokundu, bozdu rakibi. Mola var. Petna molası. Fark üç sayı. otuz dört otuz bir. bir dakika kırk dört saniye var artık kalan süre karşılaşmada. Sanırım Petna hücum alanından başlamak isteyecek oyuna.
Mahşer'in beş atlısı oyunda. O kendi yer alanından başlayacakmış Petna. Hocam niye hücum alanından başlatmadık? Ata. Ata geldi. Gönderdi Berk'e. Berk. Berk döndü. Berk. Ata. Ata gitti. Ata Karabulut. İndirdiği pas savunma dokundu, bozdu. Biçaço yapacak. <laughs> Ay işte gitmedi ki. Can. Can yerde top elinden çıkıp çıkıp duruyor. Hücum süresi sona erdi. Ted geliyor. Ted'de oyuncu değişikliği geliyor. Ted hücum var. Pas yukarı. Çınar rakibinin karşısında. Şut geldi. <laughs> Olmadı. İki oyuncu birbirini bozdu. Berk ve Biçaço. Topu kazanan Ares var. Ares gönderdi. Devam, devam, devam. Şut Çınar'dan olmadı. Steps bekliyorlar ama devam. O da turnike yaptı. Çok güzel, çok güzel. Olmadı. Tekrar Ted hücumu. Şut geldi. Olmadı yine. Heyecan müthiş. Ata Karabulut duruma el koydu. Ata döndü. Ares. Ares. Steps kararı var. yirmi iki saniye kalan süre. otuz dört otuz birlik skor devam ediyor. Fark üç sayı. Ted başlayacak oyuna.
Ted geliyor oyuna başlatacak. Hücum alanından yirmi iki saniye, yirmi iki nokta sekiz saniye kalan süre var ama on dört saniye hücum süresi Ted'in oyunu başlatmaya gelirlerse. Başlattı oyunu Ted. Steps yaptı. Döndü geriye. Pas yukarı. üç sayılık var. on dört saniye kalan süre. Ares başlattı Berk. Berk kaptırdı topu Berk. Pas. Ted hücumu. Turnike olmadı. Ares aldı. beş saniye, dört saniye, üç saniye. Ata gönderdi. Süre bitti. Beraberlik var skorda. otuz dört otuz dört. Uzatma periyodu oynanacak.